Ses bir deneme bir iki üç. Arkadaşlar hazırsanız başlıyorum. Bu işe cumartesi başlamadı arkadaşım. Biz eski mesleklerden yaparız. Ben eski mesleğim. Bir güzel sevmiştim. Sen güler. Eller vatan seversin. Ver coşkuyu. Gidek gidek hop gidek. Adana'ya gel gerek. Adana sıcak yerler ver coşkuyu. Babam pandemi dolayısıyla Orkun'u eve getirdi. Ben de annemin telefonuyla gizlice canlı yayın ve video yapmaya başladım. Ondan sonra keşfe, keşfete düştüm. Sonra e, ünlü oldum yani, bu kadar. Vallahi e, oyun havası, damar, he, onları seviyorum. Yar yallah, yar yallah, yara bulamazsın kız yallah, kız yallah, kız yallah, bana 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 kar yallah, yar yallah, yar yallah.
Arkadaşlar, Beyefendinin çıkışı kutlanıyor. Fevzi Kan ülkemizin en büyük müzisyenlerinden biri. Takip edebilirsiniz.
Bak bak. Fevzi. Yak bizi Fevzi. Fevzi.
Yaktım. Neydi abinin adı? Ömer abicim hoş geldin Ömer abicim.
Fevzi yakıyorsun ya.